Merhabalar sevgili çocuklar. UGi T V'ye hoş geldiniz. dördüncü sınıf Türkçe dersinde beraberiz. Konumuz sözcük bilgisi içinde kök ve ek. Kelimelerin kök ve ekine bakacağız. Önce köke bakalım, okuyalım. Kök, bir sözcükteki ekler kaldırıp, kaldırıldıktan sonraki anlamlı en küçük halidir çocuklar. Ekleri kaldırdığımızda kalan kısım köktür. Kelimenin kökü kelimenin bütünüyle ilgili olmalıdır. Bu önemli kökleri bulurken biraz önce, biraz sonra e, örneklerimize bakacağız. Kelimenin bütünüyle alakalı olmalı. Bakın ağaç, ev, kitap, bak, koş, gez, masa, sıra, kalem, bunlar ek almamış kök durumundaki halleridir çocuklar. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. Bu kelimeler, kelimelerin köklerini bulacağız. Bilgi kelimesi bilmekten gelir. Kökü bildir. Burada gi eki almış. Buradaki gi bu ektir çocuklar. Kökü bil. Sevgi de aynı şekilde sevmekten gelir. Bunun da kökü sev. Bu da gi eki almış. Gözlükçüye bakalım. Kökü nedir bunun çocuklar? Göz. İki tane almış. Lük, gözlük olmuş. Sonra bir ek daha almış. Çü, gözlükçü. Ama bunun kökü nedir? Göz. Kalemlik. Bakın. Kökü kalem. Kalemlik çünkü kalemle ilgili. Mesela bunun kökü kal olamaz. Çünkü kalla kalem ya da kalemliğin bir anlam bağlantısı yoktur. Evdeler. Bakalım kökü ev. Bencil. Kökü nedir çocuklar? Ben. Çünkü bencillik ben duygusundan gelir. Koştum. Kökü koş. Koşmaktan gelir. Kitabım. Kökü nedir çocuklar? Kitap. Sonra ek alınca burada sessiz yumuşaması olmuş. Kitabım şeklinde söyleniyor. Bakın köklerini yazdık. Diğer sayfamıza bakalım. Canlılar kelimesi. Canlı kökü nedir? Can. Çözümsüz. Çözmekle alakalı olduğu için kökü nedir? Çöz. Mektuplarım. Mektup. Kolay bu. Mektup kökü.
Susadım. Bu neyle alakalı? Susamak, su içmekle alakalı ya da içmemekle alakalı. Kökü nedir o zaman? Su. Evet, pastacı. Bu zaten çok belli. Kökü pasta. Bazı kelimelerde tereddüt edebiliyoruz. İşte susadımdaki gibi acaba sus mu, susa mı? Tabii ki kökü sudur. Türkçe'ye bakalım. Kökü nedir bunun? Türkçe, Türklere ait bir dildir. O zaman kökü Türk. Zaten buradaki Ç e, milletlerin son millet isimlerinin sonlarına geldiği zaman o millete ait bir dil anlamı kazanır. Görüşmedik çocuklar. Bakın, görüşmek. Görüşmek için görmek gerekir. Kökü gördür. Evet çocuklar, bu dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.